Hem eşinden hem eşinin ailesinden şiddet gördü. Son olarak iki çocuğuyla birlikte kapının önüne konuldu. Gidecek yeri olmayan talihsiz kadın üç gündür çocuklarıyla birlikte bir arabada yaşam savaşı veriyor.
Evden çıkamadım. Ertesi güne kadar bende kaldılar. Ve ben ne yapacağımı şaşırdım. Gözümün altı mosmordu. O kadar zor durumda bıraktılar ki beni. Arayıp bir param var mı, bir şeyim var mı, çocuğun bir ihtiyacı var mı diye eşim sormadı bile.
İddiaya göre kocasından şiddet gördü, eşinin ailesi de evden kovdu. Sokağa terk edilen kadın çocuklarıyla arabada kalmak zorunda kaldı.
Büyük oğlumun zaten gözü önünde gerçekleşti. Yani hani zaten o kadar kötü oldular ki çocuklarım. Hani küçük zaten bir şey anlamıyor ama büyük oğlum dokuz buçuk yaşında ve her şeyi görüyor.
Sevim Pelinal üç yıl önce ikinci kez evlendi. İlk evliliğinden dünyaya gelen oğluyla yeni eşinin evine taşındı. Bir yıl sonra bir oğlu daha oldu. Ancak mutlu giden evliliğinde bir anda her şey ters gitmeye başladı.
Doğumdan sonra e, kayınvalidem, kayınpederim ve eşim sürekli üzerime geldiler. Sürekli bende kaldılar. Hakaretler savurmaya başladılar.
Eşi onu korumadı, hakaret ve şiddetine devam etti.
İddiaya göre genç kadın evliliği boyunca eşi tarafından hem psikolojik hem de fiziksel şiddet gördü. Yetmedi, o koca eşini kendi ailesine kötüledi. Kayınpederi ve kayınvalidesi tarafından aşağılanmasına aldırış etmedi.
Ben birçok kez evden kovuldum. Beni hem darp etti. İlk evliliğimden olan çocuğum dışlandı.
Eşi onu korumadı, hakaret ve şiddetine devam etti.
Gözümün altı mosmordu. Sürekli baskı uyguladılar. Eşimin beni darp ettiği gün bile ben inanın bende kaldıkları için karakola bile gidip darp raporunu o gün alamadım ve geç almak durumunda kaldım.
Öfkeli eş hakkında boşanma davası açtı, uzaklaştırma kararı aldırdı. Ancak bu kez de iddiaya göre kayınpederi zorbalık yapmaya başladı.
Kayınvalidemle kayınpederim salı günü evi bastılar. Bu evden dedi bu çocuğu dedi çıkartamazsın dedi. Kayınpederim çocuğu kucağımdan almaya çalıştı.
Kayınpederi yüzünden evinde bir türlü kalamayan talihsiz kadın çocuklarını aldı ve kendisini hemen dışarıya attı. Ne gidecek yeri ne de çalacak kapısı vardı. Çaresiz kadın üç gün boyunca çocuklarıyla birlikte bu arabada kalmak zorunda kaldı.
Ben çocuklarımla çok mağdur kaldım.
Eşinin ailesi hakkında da uzaklaştırma kararı çıkaran genç kadın bir an önce çocuklarıyla evine dönmek istiyor.
Eşimden ayrılmak istiyorum. Evime geri dönmek istiyorum.